Evet arkadaşlar, şimdiki konumuz çarpanlara ayırma. Buyurun birlikte başlayalım. Önce ortak çarpan parantezine alma neymiş ona bakalım. Sevgili arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi ax artı bx var. Adı üstünde ortak çarpan parantezine alma. Yani ikisinde de ortak olan ifadenin parantezine alacağım. Burada ortak olan x olduğu için x parantezine aldığım zaman burada a kalır, burada b kalır. Yani parantez içinde a artı b'yi yazarsınız, parantezin dışına da x'i yazarsınız. Eğer üçlü olursa üçünde de ortak olan yine x var. Yine x parantezine alırsam burada a kalır, burada eksi b kalır, burada da artı c kalır şeklinde yazarsınız. Ee, eğer şu şekilde ise x küp artı x kare y şeklinde ise baktığımız zaman ortak olan x kare. O zaman x kare parantezine alırsanız sevgili arkadaşlar burada x kalır, burada da y kalır. Yani x artı y parantezinde x kare şeklinde yazabilirsiniz. Gruplandırılarak ortak çarpan parantezine almadan ne yapıyoruz? Bunları yine ikili ikili gruplandırabiliriz. Mesela birinci ile ikinciyi gruplandırırsanız arkadaşlar ikisinde de ortak olan a var değil mi? A parantezini aldığınız zaman birincisinde a kalıyor. Yani a kareden a'yı çekerseniz a kalıyor. İkincisinde a çarpı b'den a'yı çekerseniz b kalıyor. Yani a parantezinde a artı b şeklinde yazabilirsiniz. Üçüncü ve dördüncüye baktığımızda onları da kendi arasında gruplandırırsak orada da ortak olan c olduğu için c parantezini alırsanız burada a kalır, burada da b kalır sevgili arkadaşlar. Yani c parantezinde a artı b şeklinde yazabilirsiniz. Bitti mi? Bitmedi. Şimdi bakıyorum ikisinde de yine a artı b var ortak çarpım durumunda. O zaman a artı b parantezini alırsam sevgili arkadaşlar burada a kalır, burada da c kalır. Sonuç olarak a artı c çarpı a artı b şeklinde bunu yazabilirsiniz. Şimdi gelelim iki kare farkı neymiş? İki kare farkı sevgili arkadaşlar bir eksilisi bir artılısı şeklinde yazılacak. Sayıların karesi alınmış olacak. Ortada da eksi olacak. Yani şurada olduğu gibi x kare eksi y kare iki kare farkı olarak adlandırıyoruz biz. Bir eksilisini yazıyorsunuz terimlerin, bir de artılısını yazıyorsunuz. X kare eksi bir e, şeklinde olsaydı mesela birin karesi zaten bir olduğu için onu birin karesi diye yazabilirsiniz şurada. Bunu da iki kare farklı şeklinde açarsanız bir eksilisi yani x eksi bir, bir de artılısı yani x artı bir şeklinde yazabilirsiniz. X kare eksi dört şeklindeki ifadeyi nasıl iki kare farklı şeklinde yazarız? dört zaten bildiğiniz gibi ikinin karesidir. Bu da x kare eksi ikinin karesidir. bir eksilisi bir artılısı şeklinde yazarsanız x eksi iki çarpı x artı iki şeklinde yine yazabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Bir diğer ifademize geçersek tam kare ifadeler. Burada da arkadaşlar tam kare ifadeleri nasıl açıyorduk? Birincinin karesi, aradaki artıysa bir, birinci çarpı ikincinin iki katı, Devam ediyoruz. Artı ikincinin karesi şeklinde yazıyoruz. Eğer aradaki eksi ise yine birincinin karesi. Bu sefer eksi iki çarpı birinci çarpı ikinci diyorsunuz. Artı yine ikincinin karesi şeklinde yazabilirsiniz. Üçlü ifade ise yani x artı y artı z'nin kare açılımı ise nasıl yapacağız sevgili arkadaşlar? Birincinin karesi artı ikincinin karesi artı üçüncünün karesi artı iki parantezinde x çarpı y, x çarpı z, y çarpı z. Yani bu üç terimi birbiriyle parantezin içinde çarpıyorsunuz. Eğer onlardan herhangi biri eksi ise, mesela z eksi ise yine birincinin karesi artı ikincinin karesi artı üçüncünün karesi diyorsunuz. Artı iki çarpı parantez içinde x çarpı y, z'lerle çarptıklarımızın önüne eksi yazıyoruz. Mesela z çarpı x olduğu için eksi xz diyoruz. Z çarpı y olduğu için yine eksi yz diyoruz. Çünkü z'nin önündeki eksi olduğu için arkadaşlar parantezin içinde z ile çarpılanların önüne eksi yazıyorsunuz. Bir diğer ifademiz n eleman pozitif tam sayı olmak üzere x eksi y üzeri iken ile y eksi x üzeri iken aynıdır arkadaşlar. Çünkü dereceleri çift olduğu için parantezin içi negatif de olsa pozitif de olsa derecesi çift olduğu için bunlar pozitif olarak söyleyeceğiz. Mesela burada x eksi y'nin karesi de y eksi x'in karesine eşittir. Kare açılımlarını yaparsanız da zaten aynısının geldiğini görürsünüz. Bir diğer ifademiz iki küp e, toplamı arkadaşlar. Burada ne yapıyoruz? Yine arkadaşlar x artı y yani birinci ile ikinciyi toplam durumunda yazıyorsunuz. Çarpı diyorsunuz. Birincinin karesi eksi birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi şeklinde oluşturabilirsiniz. Burada bir örnek vermiş. X küp artı sekiz. sekiz zaten biliyorsunuz ikinin küpüdür. Peki bunu iki tüp, iki küp toplamı nasıl e, açarız? E, birinci ile ikinciyi topluyorsunuz sevgili arkadaşlar. Sonra birincinin karesi eksi birinci çarpı e, ikinci çarpı birinci. Yani bu ikisini çarpıyorsunuz. Sonra ikincinin karesi yani ikinin karesi dört diye yazıyorsunuz. İki küp farkında da arkadaşlar ne yapıyoruz? Ee, yine ikisinin farkı yani x eksi y'nin farkı çarpı bu sefer birincinin karesi. Burada artı yok arkadaşlar. E, eksi yok, burada artıyla devam ediyorsunuz. Artı xy artı y kare şeklinde bunu da yazabilirsiniz. Hemen örneğimize bakarsak x küp eksi sekiz e, şeklinde verilmiş. sekiz zaten biliyorsunuz ikinin küpüdür. Bunu yazarken x eksi iki çarpı birincinin karesi artı e, ikisinin çarpımı artı ikincinin karesi şeklinde ifade edebilirsiniz sevgili arkadaşlar buradaki terimleri. Evet, bir sonraki ifademize geçersek bir sonraki ifademizde küp açılımı var. Onlara bakalım arkadaşlar. Küp açılımında e, gördüğünüz gibi x artı y'nin küpü nasıl açmış sevgili arkadaşlar? Birincinin küpü artı üç x kare y artı üç x y kare artı y küp. Dikkat ederseniz e, x'lerin dereceleri gittikçe azalıyor. Y'lerin dereceleri de gittikçe artıyor. Ortadaki terimlerin de zaten katsayısı üç şeklinde oluyor. Bu ifade nereden geliyor derseniz arkadaşlar binom açılımından geliyor bu ifade. Eğer e, x eksi y'nin küpü olsaydı nasıl açılırdı arkadaşlar? Yine x küp eksi üç x kare y artı üç x y kare eksi y küp şeklinde yazılıyor. Burada diğerinden farklı olarak zaten eksi artıya dikkat ediyorsunuz. Eksi olduğu için eksi artı eksi diye gidiyor. Artı olunca zaten hepsi artı şeklinde yazılıyor.
Eğer arkadaşlar kareler toplamı, iki sayının kareleri toplamı sıfır eşitse bunlar ayrı ayrı sıfırdır. Zaten e, negatif olamaz herhangi biri. Çünkü e, karesini aldığınız için en küçük zaten sıfırdır. Dolayısıyla bunları sıfır seçmek e, durumunda kalıyoruz. Yine arkadaşlar e, x kare artı a artı b x artı a çarpı b şeklindeki ifade x artı a çarpı x artı b şeklinde yazabilirsiniz. Bunu dağıttığınız zaman zaten aynısı gelecektir. Bir diğer ifade x artı a bir bölü x eşittir a ise arkadaşlar, burada her tarafın karesini aldığınız zaman şöyle alayım isterseniz, x kare artı iki çarpı birinci çarpı ikinci artı ikincinin karesi, yani bir bölü x kare. Bu eşittir. A olduğu için a'nın da karesini alıyorsunuz. Burada x'ler sadeleşiyor. Yani x kare artı bir bölü x kare, ikiyi de diğer tarafa atarsanız eksi geçer, eşittir a kare eksi bir şeklinde bunu da oluşturabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Yine x eksi bir bölü x eşittir b şeklindeki ifadede de yine her tarafın karesini aldığınız zaman şurada bir eksi iki gelecek. Eksi ikiyi karşıya attığınız zaman x kare artı bir bölü x kare eşittir b kare artı iki şeklinde ifade edebilirsiniz. Benim yaptığım gibi burada yine siz onu bir deneyebilirsiniz. Yine arkadaşlar x kare artı y kare ifadesi x artı y'nin karesi eksi iki x y'ye eşit. Nasıl oluyor derseniz arkadaşlar, şu x artı y'nin karesini açtığınız zaman x kare artı birinci çarpı ikincinin iki katı artı y kare deyince o ortadaki iki x y ile eksi iki x y birbirini götürecek, şuradaki terimi elde edeceğiz. Yine x kare artı y kare eşittir x eksi y'nin karesi, bu sefer artı iki x y diyebilirsiniz. Çünkü x eksi y'nin karesinden ortada eksi iki x y gelecek ya, onunla artı iki x y birbirini götürünce sevgili arkadaşlar x kare artı y kareye eşit olmuş olacak. Bunu da böylece görebilirsiniz. Evet, buradaki ifadelerimizi de söyledik arkadaşlar. Şimdi geçelim bir diğer ifademize. Burada da arkadaşlar yine önemli bir ifade bu. İfadesinin çarpanlarına ayrılışını şu şekilde yapıyoruz sevgili arkadaşlar. P çarpı K demiş ya, bunu P çarpı K şeklinde alt alta yazıyoruz. Bu da M çarpı N çarpı X kareyi M X ile N X şeklinde yazıyorsunuz. Ee, o çapraz çarpım toplamını yapıyorsunuz. Eğer bu toplamlar ortayı veriyorsa demek ki doğru yazdınız. Ee, bunları yazarken de arkadaşlar M X artı P şeklinde, N X artı K şeklinde yazıyorsunuz. Yani çapraz çarpım toplamı ortayı veriyor. Yazarken bunları yan yana yazıyorsunuz. Hemen burada bir örneğimiz var arkadaşlar. Örneğimize bakalım. Burada mesela e, bu altı x karenin çarpanları nedir? üç x'e iki x'tir değil mi? Eksi üçün çarpanları da sevgili arkadaşlar bire üçtür. Hangisini eksi diyeceğiz? Eksi yedi, e, bire eksi diyeceğiz. Çünkü çapraz çarpım yaptığımız zaman, topladığımız zaman bunları ortayı vermek zorunda. Bakalım ortayı verecek mi? üç ile üç x'i çarparsanız dokuz x yapar. iki x ile eksi biri çarparsanız eksi iki x yapar. Bunları topladığım zaman yedi x yapıyor. Yani ortayı vermiş oluyor arkadaşlar. Demek ki doğru yaptık. Bunları yazarken arkadaşlar yan yana yazıyorsunuz. Yani şöyle üç x eksi bir çarpı iki x artı üç şeklinde yazarak çarpanlarına ayırmış oluyorsunuz sevgili arkadaşlar. Bu ifademiz de böyleydi.
Evet, geçtik bir diğer ifademize. Burada da arkadaşlar şimdi biz e, küp farkını, kare farkını falan gördük de ya daha fazla olsaydı ne olurdu? Mesela x üzeri burada mesela örnek vermişiz. X üzeri altı, y üzeri altı şeklinde olsaydı. Önce zaten bir x eksi y yazıyorsunuz çarpım durumda. Sonra arkadaşlar e, x üzeri n eksi bir artı x üzeri n eksi iki çarpı y. Yani burada y'nin kuvvetleri birer artarak gidiyor. X'in kuvvetleri de birer azalarak geliyor sevgili arkadaşlar. Mesela burada x üzeri altı eksi y üzeri altıyı nasıl yazmış? X eksi y çarpı x üzeri altı eksi bir artı x üzeri altı eksi iki çarpı artık y'ler de devreye gidiyor. Aslında şurada y üzeri sıfır da var ama sayı üzeri sıfır bir olduğu için onu zaten yazmamışlar. Devamında arkadaşlar en son zaten x üzeri sıfır gelecek. Y üzeri altı eksi bir gelecek arkadaşlar. Bunun devamında toparlarsanız şu şekilde bir e, sonuç çıkmış olacak. Yani x üzeri beş artı x üzeri dört çarpı y artı nokta nokta x çarpı y üzeri dört artı y üzeri beş şeklinde e, sonucumuz gelecek. Eğer bunun arasındaki toplama olsaydı, mesela x üzeri n artı y üzeri n olsaydı arkadaşlar, öncelikle toplamayı yazıyorsunuz. Sonra yine yaptığımız gibi x'lerin e, dereceleri birer azalarak gidiyor, y'lerinkileri birer artarak gidiyor ama işaretler eksi artı eksi artı şeklinde gidiyor arkadaşlar. Bu ifadeyi de böylece tanımlamış olabilirsiniz dedikten sonra bu ifademiz de böyleydi arkadaşlar. Ee, konumuzun sonuna geldik. Kazanım testlerinde görüşürüz sevgili arkadaşlar.